Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 9 Ekim Cuma maçlarıyla karşınızdayım. Bugün yine 3 tane maç vereceğim. Toplam oran 3.30 yapıyor arkadaşlar. Öncelikle tekrar hatırlatayım. Katıl butonumuz açıldı. iPhone kullananlardan çok kişi döndü. Yani dünkülerle birlikte 5-6 kişi döndü. Çok araştırdım arkadaşlar. Her tarafa sordum. Yapacak hiçbir şey yok. Bir defaya mahsus bilgisayardan katılacaksınız. Ondan sonra telefondan görebiliyor musunuz? Yapacak hiçbir şey yok başka. Yani YouTube nasıl böyle saçma bir sistem yapar? iOS'u desteklemez. Anlamış değilim ama yani benim elimde değil. Sistem YouTube'un elinde. Dediğim gibi bir defa üye olmak için bilgisayardan kayıt olmanız lazım. Onun dışında telefondan maçları görebiliyor musunuz? Araştırdığıma göre hepsi aynı şeyi söylüyor. Başka hiçbir çözümü yokmuş arkadaşlar. Maçlarıma geçeceğim arkadaşlar. Öncelikle lütfen videoya bir beğeni istiyorum sizden. Yani çok düştü, izlenme de düştü. Tamam, ben de kötü gittim ama dün iyiydi. 5 maçın 4'ünü tutturduk. Bugün de 3 maçın ilki tuttu. İkisi daha başlamadı. Yani eskiden daha da iyi olacağım. Sadece birkaç güne ihtiyacım var. Yani yarınkiler de çok güzel maçlar. 2-3 gün içinde, 4 gün içinde yine göreceksiniz. Yani eskisinden daha iyi olacak. İlk maçımla başlayayım arkadaşlar. Tekrar lütfen beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. İlk maçım arkadaşlar Hollanda 2. Liginden Eindhoven Excelsior maçı. Saat 22'de başlıyor. Ev sahibi 2.70, deplasman 1.75 arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 6'şer maç oynanmış arkadaşlar. Yani son maçların hepsini baz alabiliriz. Deplasman Excelsior 1.75 favori gözüküyor maçta deplasmanda olmasına rağmen ama son 5 maçlarına baktığımız zaman ev sahibi bir tık daha iyi. Son 5 maçında 2 beraberlik bir galibiyet almış ev sahibi. Deplasman sadece bir galibiyet alabilmiş. Onun dışında hep 2-1, 3-0, 2-1, 4, 6-4 gibi. Evinde de özellikle yenildiği 3 maçın 3'ü de evinde. Deplasmanda bir galibiyet alabilmiş sadece. Onun dışında çok kötü 4 mağlubiyet. Ev sahibi Eindhoven ise evindeki maçlarda berabere kalmış arkadaşlar. 2 maçı da, son 2 maçı. O da galibiyetini deplasmanda almış. Son maçını 6-0 yenilmiş ama Nijmegen gibi bir takıma, yani Nijmegen burada her zaman kafaya oynayan bir takım.
Bakalım şöyle. Evet, şu an 7. sırada. Çok iyi başlamamış o da. Bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar 1.30'dan 2.5 üst. Tek maçta oynanabiliyormuş. Yeni fark ettim. Oran düşük aslında ama. İkinci maçım arkadaşlar. Kalan maçlarım Brezilya'dan. İlk maçımız arkadaşlar. Detayları vereyim hemen. Brezilya Serie B'den arkadaşlar. Brezilya 2. Lig'den. America Mineiro Nautico maçı. Ev sahibi 1.40, deplasman 4.75. Ev sahibi 6. sırada, deplasman 14. sırada. Deplasman kötü gidiyor işte ama zaten olması gerektiği yerlerde yani. Çok en fazla bir iki basamak daha yükselir düşer. Ev sahibi son 5 maçında hiç yenilmemiş arkadaşlar. Bunun ikisini kazanmış. Son 3 maçı da 0-0 bitmiş arkadaşlar. İkisi deplasmanda, bir tanesi evinde. Yani 2 maçı üst, 3 maçı 0-0. Gol dahi olmamış. Ona dikkat edin. Nautico maçına bakarsak arkadaşlar o da 5 maçında bir tane üst var ve son 4 maçının 4'ü de alt. Bu da kısayı geçmeye başlamış. Ama hani benim bu maça inancım tam arkadaşlar. Vereceğim bahis yönünden. Deplasman son 5 maçında 2 beraberlik bir galibiyet almış. O da çok iyi değil. Son 4 maçında 2 yenilgi, 2 beraberliği var. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar 1.35'ten ilk yarı gol var. Bakın kafanıza yatmıyorsa oynamayın. Ama ben geleceğine inandığım için yazıyorum arkadaşlar. Çünkü artık katılda da maç veriyorum. Adam hani diyecek ki bana yarın bir gün, madem bütün maçları orada verecektin, biz katıla neden ücret ödüyoruz diye. O yüzden istisnai katıl içinde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Burası içinde ve katıl gerçekten çok iyi gidiyor. Bakalım inşallah daha da iyi olacak. Üçüncü maçım arkadaşlar. Amerika Mineiro maçına ilk yarı gol var dedik 1.35'ten. Üçüncü ve son maçım arkadaşlar. Cuiabá Ponte Preta maçı. Yine Brezilya Serie B'den saat gece 12.30'da başlıyor. Ev sahibi 1.75 arkadaşlar. Deplasman 3.10. Ev sahibi gördüğünüz gibi lider. Ponte Preta da kötü değil. Aralarında 5 puan fark var ama ikinci Chapecoense'nin 2 maçı eksik. Yani 2 maçını kazandığı takdirde, tabii kazanacağı garanti değil ama lider oluyor hatta. Yani ev sahibi biraz risk alacaktır. Deplasman takımı Chapecoense zaten genelde 1-0'a dayayıp gidiyor. Şöyle görürsek arkadaşlar, evindeki son 3 maçı da kazanmış ev sahibi Cuiabá. Ve bunların son ikisini arkadaşlar 1-0 1-0 kazandı. Evinde yani bunun da son 4 maçı alt bitiyor bu arada.
Son 4 maçında 4 gol atmış ev sahibi. Ve lider olduğu halde gol yönünden sıkıntı ama kazanmayı biliyorlar. Deplasman Ponte Prata'ya bakarsak arkadaşlar, Guarani ile oynadı. Son maçını 2-0 kazandı. Benim de aslında KG düşündüğüm maçlardan bir tanesiydi. 1.5 üst sağlam ama KG'de oynanabilir demiştim. Tam hatırlamıyorum ama ilk yarı bir, ikinci evet ilk yarı bir tane, ikinci yarı bir tane oldu. KG gelmedi. Onun da son 5 maçında 4'ü üst arkadaşlar. Ev sahibi ne kadar kısa geçiyorsa deplasmanda bir o kadar gollü geçmiş. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar 1.90 2.5 üst. Bu maç için size şöyle de bir seçenek verebilirim. İlk yarı gol olma ihtimali %90-95. İlk yarı gol olacaktır. Zaten biraz da buna güvenerek ev sahibinin 1.5 üstü atacağını bile düşünüyorum ben açıkçası. Şöyle bir bakarsak evet, ona da 1.95 veriyor arkadaşlar. Yani arada kaldım aslında ama ben 2.5 üstü seçtim. Çünkü ne olur ne olmaz. Deplasmanda ne yapacağı belli olmaz. O da 3. sırada. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. 3.30 oran yapıyor 3 maç. Tekrar bu videoya bir beğeni ve yorum atmanızı rica ediyorum sizden. Desteğinizi esirgemeyin. Bu aralar çok düştü gerçekten. Söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Bol şans.